Bulduk. Senin adın ne? Yiğit. Maşallah, maşallah. Maşallah. Hoş bulduk. Maşallah. Muhammed senin? Musa. Senin? Maşallah. Hadi bakalım. Mukaddes bir faaliyet. İnşallah sizler hafız olduğunuz zaman ümmetin en şereflileri olacaksınız. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor. Ümmetimin en şereflileri hafızlardır buyuruyor. Peygamberimizin bu müjdesine nail olmak için çok çalışmanız lazım. Hocalarınızı iyi dinlemeniz lazım. Onların sizlere tavsiyelerine, nasihatlerine dikkat etmeniz lazım. İnsana ancak ve ancak çalıştığının karşılığı vardır. Tebrik ediyorum hepinizi. Allah muvaffak eylesin. Sizlere başarı diliyorum. Ee, bu başarınızın sizleri en güzel bir şekilde belirli yerlere getireceğine olan inancım da <clears throat> tamdır. Allah muvaffak eylesin diyorum.